Şimdi para çekmem lazım. altmış euro ve eve gitmem lazım. İşten çıktım ve güzel bir yürüyüşle eve gideceğim. Beautiful. Güzelce yürüyoruz. Mental, mental akıl sağlığımıza iyi gelsin diye güzelce bir yürüyüş yapıyoruz. Bugün arabamın bu dünyadaki son günü. Maalesef yarın sabah gelip alacak götürecekler. Araba gitmiyor çünkü. Götürüp hurdaya, yani parçalarını ayıracaklar ve şeyden silecekler, trafikten. Bir aydır yatıyor burada. Gariban. Dışarıdan iyi görünüyor ama içi, içi çürümüş, kaportası falan. Neyse geri geleceğim. Lastikliymiş. Merhaba. Şu an bir arabanın içindeyim. Az önce aldığım araba. Sonunda araba alabildim. Hala inanamıyorum bu arabanın benim olduğunu. Daha yeni aldım zaten. Biraz sürdüm. Ve şu an arka koltuğuna geçtim. Nasıl bir araba olduğunu çözmeye çalışıyorum. Bilmiyorum ya. <laughs> İnanamıyorum yani. Yani çocukken bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim araba almamın. İlk arabamı almamın ama ne yapalım? Kısmet. Yani şöyle bir araba işte. Bayağı benim hoşuma gitti yani. Çok, bence çok güzel görünüyor. Hatta şuradaki en güzel araba. Bence. Estonya, Tallinn, iki bin yirmi beş Ocak. Bu videoyu yarın yapmak isterdim ama yarın yok. Güzel arabam yarın hurdaya gidecek. Parçalarına ayrılacak. Biraz soğuk ama arabanın içinde oturmayı özlemişim. Çünkü bir aydır falan araba hareket etmiyordu. Yani Türkiye'ye tatile gitmiştim Eylül'de. O zaman araba gidiyordu. Ama muayeneye geçememişti. O zaman zaten polis yakalamıştı beni. Şey geçemedim diye. Muayenesini yaptıramadım diye arabanın. Ondan sonra zaten tatile gideceğim diye bir yere bıraktım. Geldiğimde çalışmıyordu. Şey yüzünden. Batarya. Hmm. Akü. Sonra elli beş euro ödedim. Aküyü çalıştırdım araba çalışır diye. Bir gün çalıştı, sonra gene hareket etmedi ve buradaydı bir aydır. Ve işte dün hurdacılara söyledik. Yani altmış euro veriyorsun, geliyorlar arabayı götürüyorlar. Hurdadan da ne kadar para kalırsa onu veriyorlar. Böylece yani bu videoyu yarın yapamazdım çünkü yarın bu araba olmayacak. Sana bakamadım. Başaramadım. Başaramadım. Ne yapayım? Yani şunu anlatayım. Bu arabayı iki bin yirmi iki yılında almıştım. Estonya'ya ilk geldikten sonra işe başladım ve yeni bir hayat başladı. Ve umutlarla arabayı aldım yeni işimde. Zamanla arabayı satıp daha iyi model alacaktım. İşimde ilerleyecektim. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir ikide aldım. Sonra, sonra iki bin yirmi üçte zaten kriz vardı. iki bin yirmi ikide savaş başladı. Sonra ekonomik kriz başladı. Enflasyon başladı ve arabanın problemleri başladı. Bunu bana satan sürtük. Arabanın altı zaten, araba zaten muayeneye geçemeyecek durumdaymış da. E, A B S pompası eksikmiş. Nasıl olduysa bir Rus tanıdığından herhalde muayeneye geçirtip bana kitlemiş. Bu da bizim şirkette yani düzgün, iyi pozisyonda birisiydi. Ayrıldı da sonra. Sonra ben bir sene güzelce kullandım. Her yeri gezdik arabayla. Canım benim. Video yaptım hatta ilk yaptım, ilk aldığımda. Yarın yok.
Sonra kullandım. Muayeneye geçemedi. İlk iki bin yirmi üçteydi galiba. A B S pompası yokmuş çünkü. Estonya'da bulamadık, ikinci elcilerde bulamadık. Dünya kadar dolaştım. En son İsveç'ten sipariş ettirdik de başka yerlerde bozuldu. Toplamda bir ilk sene dokuz yüz euro falan gitti. Ama geziyorduk da yani güzel bir şekilde her yere gidiyorduk. Estonya'ya, Latvia'ya bile gittik. Sonra işte böyle yani. iki bin yirmi dörtte zaten iki bin yirmi üçte kriz iyice derinleşti. İşten çıkarmalar oldu. Paranın değeri kalmadı. Arabanın problemleri arttı. iki bin yirmi dörtte zaten iyice işler zıvanadan çıktı. Arabanın muayeneden geçiremedim. Polis yakaladı alkollüyken, o yüzden bana oturum vermediler. Yani Settled in Estonya'yı. Yani canım kardeşim benim. İşler iyi gider diye umuyorduk. Sana bakacaktım. Bakamadım. İşler iyi gitmedi. Bir araba sadece metal ve plastik ve parçalardan oluşuyor ama alışkanlıkları var işte. Birbirimize alışmışlık, yaşanmıştı. Tamam, içinde ruhu yok. Yani biyolojik bir varlık değil ama yani benim kendisine yüklediğim anlamdan başka bir anlamı yok. Ama, ama öyle değil işte. Mesela dostum gibiydi böyle. Canım sıkılınca içinde oturuyordum. Çayırlıklara gidiyordum. Baş başa dolaşıyorduk. Bana Katatonia çalıyordu buradan. Satsam mesela o kadar kötü olmazdı belki de. Hurdaya gitmek zorunda olması. Ve onun da <laughs> yani onun ölüme gidiyor olması, benimse iyice başarısız olmuş olmam. Ve kardeşimi hayal kırıklığına uğratmış olmam. Garip çünkü biraz da yani her şey güzel, yepyeni gibi duruyor. Işıkları, aynaları, tertemiz direksiyonu, motoru iyi ama işte bir kısmı gittiği için tabanında şeyi çürüdüğü için kaportası. Kanser gibi bir şey yani. Kanser insanlar da hani bazı çoğu yerini sapasağlam ama birkaç yerde sıkıntı olunca Böyle oturuyorduk işte. Sahilde gidiyordum böyle. İçinde oturuyordum. Podcast dinliyordum. Bir karakter gibiydi yani. Bir yoldaş gibiydi. Yapacağım bu videoyu, yapacağım yani. Bu videoyu. Nasıl ilk gün aldığımda yaptıysam bu da son günümde. Biraz da bu araba, ilk araba benim için bir başarı, başarının sembolü gibiydi ilk başta. Çünkü daha önce hiç arabam olmamıştı. İlk arabam idi. Ve şu anda da dibe vurmuşluğun sembolü gibi oldu. Başaramadım gibi oldu yani. Frene basınca bagaj açılıyordu <laughs> son zamanlarında. <laughs> Onun için tümseklerden böyle biraz hızlı geçiyordum bagaj geri kapansın diye. <laughs> Bir tane bir tane yaşlı Sovyet bir tamirci vardı, araba tamircisi. Sovyetlerden kalma böyle saçlı sakallı, tecrübeli. Arabayı gösterdim, böyle freni gösterdim. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bunda ne oluyor dedi. Yapamadım. En sonlarda bayağı sağlığı iyi değildi. Altında bir delik açılmıştı zaten. Freninde büyük bir sorun vardı. Yani böyle arabaya sarılmak istiyorum şu an. Hatta sarılabilirim biraz. Nerelere gittik? Bununla Hiiumaa Adası'na bile gittik. Çok acayip yerlere gittik. <sighs> Özleyeceğim yani şöyle oturmayı, içinde, etrafı izlemeyi. Hiçbiri daha böyle olmayacak. Farklı olacak ama. Bunu ben seviyordum ya. Gitseydi bayağı kullanırdım yani. Sevmediğim hiçbir yanı yoktu. Kapısının şeklini, arkasının şeklini falan. Her şey güzeldi. Şu an işte oturabiliyorum içinde. Huzurla. Kimse yok mesela. Huzur içinde durabiliyorum burada. Evde mesela oturmaktan daha çok burada oturmaktan keyif alıyordum arabanın içinde.
Yani bunun bunu yapacağımı biliyordum. Satacaktım ya da hurdaya verecektim ama bunun bu kadar da arabayı bu kadar benimsemiş olduğumu son ana kadar fark etmedim yani. Son ana kadar. Elimden gelse şimdi arabada uyurum ha. Son günümüzü harcayalım birlikte diye. Böyle işte bu böyle bir an şu an. Birçok önceki an gibi. Bir daha böyle bir an olmayacak. Hayley almıştı bunu da arabaya. Bak. Bak gözlüklerimizi giyip havalı havalı gezerdik. Araba varken kendimi daha az yalnız hissediyordum. Bazen böyle aptalın tekiymişim gibi geliyor. Malmışım gibi geliyor. Nasıl başaramadım? Yapacak <clears throat> bir şey yok. Bir hamlem kalmadı yani. Bir hamle yok burada. Bir saatte dursam, iki saatte dursam.
Teine üksus arvet sisse sai mehe kodusse ja võtsid ta kinni, kes keelis ära oma tehnika, mitte ta oleks kusagile salvestanud muusikat, mis sinna enam mitte kusagile, vaid vastupidi. Teda huvitas teiste inimeste tehnika looming ja ta ei teinud ühtki kätte ja muidugi sai sisse R M Laadi firma viimase Laadi ettevõtte helistuudiosse. See üritas laulust varastada kokku kohe absoluutselt pisteliloomingut ja müüs suure raha eest maha. Näiteks üks karvkannataja ka Madonna, kel oli siis Rebel Heart just sattuski selle soomlase kätte ja siis.